Elazığ'da koronavirüs nedeniyle daha önceki yıllara nazaran durgunluk yaşayan tarihi kapalı çarşı Ramazan ayında yeniden hareketlendi. Elazığ'da on bir ayın sultanı Ramazan ayında iftar ve sahur alışverişi yapan vatandaşlar esnafın da yüzünü güldürmeye başladı. Hurmasından orciğine, balından peynirine başta her türlü yöresel ürün bulunan kapalı çarşıda Ramazan ayıyla alışveriş yoğunluğu başladı. Hafta sonu kısıtlamasından dolayı çoğu vatandaş alışverişini hafta içi gerçekleştirdi. Alışveriş yapmak için kapalı çarşıya gelen vatandaşlar kendi bütçelerine göre Ramazan alışverişi yaptı. Uzun zamandır pandemiden dolayı çarşının durgun olduğunu dile getiren esnaflar Ramazan ayının bereketinden faydalandıklarını ifade etti.
Ramazan ayı, Ramazan ayı bereketiyle geldi. Kapalı çarşı işte malumunuz hafta sonu kısıtlamaları nedeni, nedeniyle sokağa çıkma yasağı vardı. Pazartesi yani dün Ramazan efresi bayağı bir yoğunluk yaşadık. İşte kapalı çarşıda genellikle e, hurma satışları bayağı revaçtaydı. İşte halkımızın yine tercih Ramazan içinde belki de sokağa çıkma yasağı tedirginliğiyle bayağı et ve süt ürünlerine, e, organik ürünlerine bayağı bir rağbet vardı. Memnunduk. Halkımız yine her zaman gibi tercihini kapalı çarşıya doğru kullandı.
Çok şükür Allah'ın keremine, ihsanına şükür iyidir. Yani bu krizde, bu pandemide işte yine de iyidir. İnsanlar alışveriş ediler abi. Çok geldi, çok şükür. Her şeyde çok. Herkeste para da çok. Para çok, ha, Türkiye'de para çok.
Yiyen, yiyen yoksa
Aa, valla Allah vermiş ha.
Allah ver.
Vatandaş abi fındık ali, fıstık ali, ceviz ali, peynir ali, yağ ali, her türlü aliler kardeş.
Sosyal mesafe ve hijyene de dikkat ettiklerini belirten esnaflar kapalı çarşıda gönül rahatlığıyla alışveriş yapabileceklerini aktardı.